Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini sohbeti başı inşallah. Allah meselesi, Allah meselesi nesi? Efendim ben Şeyh Haydar Efendi ha. Şehit Aşlahan Rabbani, Gavs Aşlahan. Şeyh, Gavs Seyit Şeyh Haydar Efendi ha. Gavs Aşlahan. Efendim Batlı Hoca'nın halifesiyim, halife adayım inşallah. Efendim efendi hanımefendi. Buradan Batlı Hoca selamlar yolluyorum inşallah, elini öpüyorum. Ferruh Hoca'nın, Alparslan Hoca'nın. İnşallah Yasin abiye de selam yolluyorum. İnşallah Hallo'ya, Molla, Molla, Molla Emre Hafız Hakk'a selam yolluyorum. Bizim köylüler. İsmail'dan. İnşallah ben de Ehl-i Beyt'ten gelebilirim efendim efendiler. Seyit olabilirim, üvey evlat olabilirim. Ehl-i Beyt'ten İmam Rabbani, Abdülkadir Geylani torunu olabilir veya Seyit. İmam Rabbani torunu olur, Şehit Aslan Rabbani Ehl-i Beyt'ten gelebilirim. Afganistan olabilirim. Yani bana dediler ki sen Çeçenistan rüya, rüya gördüm ben. Bunu da söyledim, söyledim zaten videolar, onu yine söyleyeyim. Çeçenistan'dan geliyorsun, Afganistan, Pakistan rüyamda, Afganistan, Pakistan, Çeçenistan'dan geliyorsun. Pakistan'da, Suudi Arabistan'dan geliyorsun dediler. Suudi Arabistan kralının akrabası dedi, to, eski kralın iki kralının torunusun dediler. Rüyamda, Kral Faysal torunu, Kral Faruk, Prens Fatih, Prens Faysal, Fatih, Prens Faysal'ın torunu, Faysal'ın oğlu. Ve dediler ki Çakar Dudayev'in torunu dediler, Çakar Dudayev'in. Suudi Çakar Dudayev, Çeçenistan ilk akrabası torunu oldu dedi. Ve Pakistan Şeyh Seyit Alattatlar'ın Şeyh Seyit Alattatlar dediler. Pakistan'dan. Yani Afganistan'dan geliyorsun, bir arkadaşım verdi verdi Seyidimiz. Dedi ki sen dedi Afganistanlısın dedi. Af Afganistan Seyidisin dediler. Yani ben Alman, Rus, İngiliz, Yahudi falan, ben Afganistan, yani öyle bir şeyler gördüm. Şeyh Haydar, Kuafı Şeyh Seyyid Molla Haydar Efendi Han. Seyit Aşlahan Rabbani, Gavs Aşlahan Rabbani. İnşallah sohbeti anlasın, inşallah sohbeti başı. Zaten kamera kayıtı oluyor, inşallah kayıt altına alıyor. Şimdi efendim, mevzu, mevzu bellidir. Bakın, bin dört yüz sene önce İslamiyet gelmişti. Mevzu bellidir. Hakikat bellidir İslam'da. Dünya hayatı geçici, İslam'a hayat lazımdır. İslami hayat lazımdır.
Sen şimdi kıyamet günü, kıyamet günü, kıyamet günü dünyada ne yaptıysa onu biçeceğiz. Dünyada ne yaparsa onu biçeceğiz. İslam'ı hayat illaki lazımdır. Hakikat İslam'dır, şeriat olan sünnettir. Dava bellidir, İslam'dır inşallah. Hakikat insandır inşallah, İslam'dır inşallah. Bugün bakınız efendi, hanımefendi, İslamiyet dünyada yeni dengeler kuruluyor. Arap Baharı başladı. Ondan sonra Suriye Savaşı başladı. Bunu yapan yani dış güçler. Kim? Vati, Mason hocası. İnşallah onu da, onu da engelleyecek olan Mehdi Aleyhisselam'dır. Mehdi Aleyhisselam geldi mi ne Şiilik ne Vahhabilik kalacak. Hepsi eşiti ve cemaat olacak inşallah. Ben bunu size söylüyorum. Ne Şiilik ne Vahhabilik kalacak. Hepsi eşiti ve cemaat olacak. Tek bir dinle kılıcıyla Mehdi Aleyhisselam dünyayı düzeltecek. Yine diyorum bakın, Mehdi Aleyhisselam geldi mi ne ne Şia gelecek ne Vahhabilik kalacak. Mehdi Aleyhisselam dünyayı kılıcıyla düzeltecek. Mehdi Aleyhisselam'ın kılıcıyla işi düzeltecek inşallah. Yani diyebilirim ki yani diyebilirim ki ona göre hazırlığımızı yapmak lazım. Ne gibi? Mehdi Aleyhisselam gelecek diye efendi ve efendi yeme içmeye kesmeye gerek yok yani. Yiyecek içecek İslamiyet'i de yaşadık gezecek tozacağız ama Mehdi Aleyhisselam geldi mi işler değişecek inşallah. Kılıcıyla dünya düzelt, kılıcıyla dünya düzeltecek inşallah. Ha, zaten bu su bir gerçek ki ya Türkiye bölünecek, ya Allah yardım edecek, ya Mehdi Aleyhisselam gelecek, ya da Osmanlı İmparatorluğu gelecek. Bu iş böyle. Bu şu, ben bunu diyorum size Vesselam. Yine diyorum bakın. Ya Türkiye bölünecek, ya Allah yardım edecek, ya Mehdi Aleyhisselam gelecek, ya Osmanlı İmparatorluğu gelecek.